Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Suriye'de Beşar Esed rejiminin yayın organlarından Al-Savra gazetesi, Rusya menşeli iki şirketin Doğu Akdeniz'de petrol ve doğal gaz arama çalışmalarına başlayacağını açıkladı. Al-Savra'ya göre, Esed rejiminin Petrol ve Maden Kaynakları Bakanlığı, Rus petrol arama firmaları Capital Limited ve East Med Amrit ile petrol aramak için anlaşma imzaladı. Anlaşmaya göre, Capital Limited şirketi, Suriye'nin Akdeniz'in doğu kıyısındaki Tartus ili açıklarında iki bin iki yüz elli kilometrekarelik bir alanda petrol arayacak. on altı Mart iki bin yirmi bir tarihli haberde, anlaşmanın yirmi beş artı beş yıllık yapıldığı, kırk sekiz aylık bir keşif çalışmasının planladığını, gerek duyulması halinde sürenin otuz altı ay daha uzatılabileceği, petrol veya doğal gaz bulunması durumda paylaşımının üretilen miktara göre yapılacağı bilgileri yer aldı. Haberde ayrıca, EastMed Amrit'in de Tartus'un kuzey kırsalı açıklarındaki iki bin yüz doksan kilometrekarelik alanda sondaj yerlerinin belirlendiği, üç boyutlu sismik araştırma çalışmaları yapması beklendiği ifade edildi. Rusya'dan ise konuyla ilgili henüz açıklama yapılmadı. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.